Ee, Bağla bağla öyle koy.
Baksana. Aa, gidecek ha.
Vallahi gidiyor vallahi.
Gördün mü?
İki gündür uçam.
Ha bak. Anam horoz kafa kalktı oradan ha. Hiç kımzamıyor. Aha bu yakında gidenlerden bu.
Vallahi şu
Bak.
Aha Esin gidiyor vallahi gidiyor.
Evet gidiyor bak gördün mü?
Yavru mu uçtu?
Ana.
Yavru deniyor.
Gitti gitmemiş. Uçmuş.
Yavru yavru.
Yavru deniyor deniyor.
Bak öbür niş etti kaçtı. Açıyor mu?
Siz daha hiç görmemiş miydiniz böyle leyleğin uçmaya çalıştığını?
Yo.
Demek ki hiç görmemişler.
Hiç bakmıyorsunuz etrafınıza demek ki. Böyle eğitiyorlar yavrularını.
Baksana şuna.
Ee, biz görüyoruz da annen görmemiş.
Annem mi?
Sanki kursa gitmiş gibi kursa.
He, kurs gibi. Bir tanesi uçamayacak, onu öldürecekler, aşağı atacaklar.
Bak bak. Aa, He. Adam adama diyor ya leyleğin
Aha orada iki tane. Aha
İki tane oldu
yuva-
ikisi de uçtu.
uçan.
yuvasından attığı mısın? Anne baba sahip çıkmıyor ya bazı çocuk.
İkisi de uçtu öldürmeyecekler.
Eğer eğer uçamazsa
Bak kalktı.
Bak üçü de kalktı ayakta. Öyleymiş ya.
uçamazsa yavrum bir tanesini aşağı atacak.
Ya.
Bak diğeri de çalışıyor.
Öyle öyle.
Aha o da çıktı biri kaldı ana.
O da mı çalışıyor?
Ortadaki uçamıyor.
Ortadaki aha.
Ortadaki leyle atacak olur ya.
Onu mu atacaklar mı aşağıya?
Evet ya.
Üç fazla zaten. Üç çocuk ne?
Üç çocuk bakamıyor genellikle ya.
Teyzem alı götürüyor ablam onları.
Bir tanesi genelde ölüyor.
Ha, o anneanne.
Ama ayakta ya.
Sağdaki anne.
Ben götüreyim bakayım ya onu.
Ben
O
Genelde iki tane.
bakarım de.
ortaya geçti anne. Bak uç dedi uçtu ona. Şimdi öbürü ne diyor?
Ya çalışıyorlar ya.
Öbürü ı.
Vallahi talim ediyorlar.
Öbürü de hiç oralı olmuyor.
Nasıl hevesli baksana şuna ya. Ana benim tırıma benziyor aynı bu.
Bak onu ittiriyor. Sen de yapsana diyor öbürüne.
Leylek ölüsünü üç gün sonra görürsünüz.
Öbürü gidici.
Ama hiç de görünmüyor. Aşağı da atmıyorlar.
Yiyorlardır.
He.
Yalan konuşuyor Ümit.
Yok yumurt yumurtayken yiyorlar atıyorlar aşağıya da. Büyüyünce yemezler.
Çırpıyor.
Uçar. Genellikle daha küçükken öldürüyorlar.